Murat Boz, Bozüyük Belediyesi tarafından ilçenin kurtuluşunun yüzüncü yıl dönümü nedeniyle düzenlenen konserde sahne aldı.
Bugün benim için değişik bir gün. Çok hastayım. Serumla şu an buradayım.
Ünlü popçu konser öncesi heyecanını paylaştı.
Güzel bir seyirci, güzel bir ambiyans. Valla e, dışarıdan izleme fırsatım da oldu.
Çok coşkuyla, evet.
Bayağı genç de bir kitle var. Heyecanla ben de bekliyorum sahneye çıkmayı.
Boz'un başrolünü Tuba Büyüküstün, Seda Bakan, Boncuk Yılmaz ve Rıza Kocaoğlu gibi ünlü isimlerle paylaştığı Zeytin Ağacı dizisi izlenme rekorları kırmıştı.
Valla e, Zeytin Ağacı çok güzel gitti. E, onun heyecanını yaşıyoruz hala. Şimdi Eylül'de de yeni bir film var. E, onun çekimleri başlayacak. Yoğun geçiyor yani, çok yoğun.
Zeytin Ağacı'ndaki performansınız çok fazla konuşuldu.
Evet.
Özellikle.
Valla e, ekipçe çok iyi bir iş çıkarttığımızı düşünüyorum. Her e, arkadaşım, senaristimiz, yönetmenimiz hepsi birbirinden yetenekli, başarılı insanlar ve onlarla çalışmış olmaktan dolayı büyük mutluluk ve gurur duyuyorum. Onların, e, yani hepimizin başarısı.
Bir ruhsal çalışmadır. Ee, buradaki amaç bugün yaşadığımız sorunlarımızın, e, içinden çıkamadığımız döngülerimizin köküne inmek.
Avrupa turnesine çıkacak olan Boz, yeni çalışmalarından bahsetti.
Avrupa turnesi olacak. Avrupa'daki hayranlarımızla buluşacağız. Ee, albüm hazırlığım da devam ediyor. Çalışıyorum.
Albüm mü gelecek, single mı gelecek, ne bekliyor bizi?
Ee, sürpriz olsun ama albüm çalışıyorum diyeyim. Yani ama belli de olmaz.
Murat Boz, geçen ay Antakya konserinde kendisiyle şarkı söylemek isteyen Aleyna adlı hayranının dileğini gerçekleştirmişti. Bu konuyla ilgili konuşurken ünlü şarkıcının gözleri doldu.
Aleyna, e, valla o an işte güzel olan o andı gerçekten. Ee, benimle birlikte şarkı söylemek istediğini söyledi. Özellikle Özledim'i. Güzel bir andı ya valla. Seyredince zaten belli oluyor.
Bayağı da duygulandınız.
Evet, çok.
Peki. Daha fazla tutmayalım o zaman. İyi sahneler şimdi.
Estağfurullah. Sağ olun.